Sırada Anadolu mutfağından lezzetli mi lezzetli, hafif mi hafif bir tatlı var. Yoğurt tatlısı. Derin bir kapta yumurtayı kabarıncaya kadar çırpıyorum. Üzerine toz şeker ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Akışkan bir kıvam aldıktan sonra içerisine kabartma tozu, karbonat, irmik, rendelenmiş portakal, yoğurt ve un ekleyerek yoğuruyorum. Fırın tepsisine bolca tereyağı sürdükten sonra hazırladığım harcı tepsiye döküyorum. Önceden yüz seksen derece ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Piştikten sonra üzerine hazırladığım sıcak şerbeti gezdiriyorum. Portakal dilimleri ve Hindistan cevizi ile süslediğim yoğurt tatlısı servise hazır. Afiyet olsun.